Şimdi arkadaşlar bu Vigeland Park'a girdim. Onunla ilgili bilgi vereceğim ama önce bak yine şu sıradaki Tesla'ları sayalım bak. 1, 2, 3. Bir de diyelim işsiz kaldınız. İşsiz kaldığınız zaman devlet size maaşınızın %80'ini sorgusuz sualsiz veriyormuş arkadaşlar. İşte niye işsiz kaldım vesaire yok. Evet, şimdi abi bu kapının olayı şu. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle erkekler falan var. İşte böyle kaslı erkekler falan. Eğer daha önce nasyonel sosyalizm ya da Nazi ile ilgili herhangi bir propaganda afişi gördüyseniz benzer erkekler görmeniz mümkün. Günaydın dostlar. Sakallar gitti, tazelendim. En son dün gece kapattım biliyorsunuz, işler değişti, host buldum diye. Sonra geldim, burada bir tane abi vardı. Facebook'tan yazmış bana. Demiş hadi bende kalabilirsin. İlk iki gece diye söyledi. Sonra dedi ki işte benim arkadaşım gelecek bu gece dedi. Üzgünüm dedi, bir gece ağırlayabileceğini. Neyse bir gece ağırladı beni. En azından abi duşum muşumu aldım. Şu an sıfırlandım yani. Şu an devam. Şimdi metroya gidiyorum. Şehir merkezine gideceğim. Ay, Norveç'le ilgili konuştuk. Dedi burada dedi polis affetmez dedi abi. Burada da haddini bileceksin. Öyle silahın var. Havaya doğru kaldırıyorsan tak alnının şatından yersin mermiyi dedi. Abi Norveç beni hep etkiliyor. Bak deniz şurada, şehir merkezi. Abi duş aldım. 2 kere duş aldım ya. Özlemişim. Çamaşırları yıkayamadık makine çalışmadığı için. Olsun. Ama onları bir şekilde yıkayacağız artık. Daha birkaç parça daha bir şeyim var idare edecek. Hayata bak. Her yer modern mimari. Şimdi metroya gidiyorum. İlk kez metrosuna bineceğim. Selam arkadaşlar yine. Şimdi bu arada az önce metroya bindim dedim ya. Neyse bindik metroya, geldik buraya, dedim ben merkeze kadar gideyim. Para da vermedim çünkü bilet alamadım. Yakalanırsak da ceza yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse bedavaya geldim buraya kadar merkeze giderken. Sonraya baktım tren şehrin şeyinden geçiyor. Batısından geçiyor. Ben de batısını size dün gösterememiştim. Dedim saatte daha saat 12 erken. Dedim ben bir gideyim şehrin batısını size göstereyim. Şimdi size şehrin batısını göstereceğim arkadaşlar. Bak tren istasyonları da böyle işte. Burası da metro. Bu Norveç gerçekten çok ilginç bir ülke. Danimarka ve Norveç böyle sosyalist gibi yaşıyorlar. Ama değiller, böyle çok değişik bir ülke yani. Bu arada şöyle bir kahvaltı yapayım dedim. Bak salata aldım 2,5 euro. Salam aldım arkadaşlar 30 kron yani 3 euro. Bir de arada çikolata var, kocaman bir çikolata. Bu da 2,5 euro. Yani şu anda 8 euroya marketten çıktım 3 parça şeyle, yani 160 TL. İyi para. Ama işte böyle Norveç böyle yani. Hani Norveç'e geliyorsanız abi hazırlıklı olacaksınız. Başka çareniz yok. Bak çiçekçi miçekçi de var. Oh devam ki. Şimdi işte size şey göstereceğim. Dün bahsetmiştim ya size heykelli bir park var diye. Oraya doğru yürüyoruz. Herhalde bir 20 dakika sonra falan varırım. Böyle dümdüz devam. Şimdi arkadaşlar bu Vigeland Park'a girdim. Onunla ilgili bilgi vereceğim ama önce bak yine şu sıradaki Tesla'ları sayalım. Bak. 1, 2, 3. Pardon. Bak 1, 2, 3. Devam edelim. Bakalım kaç tane çıkacak şurada. Sadece şu sırada. 3'teyiz şu anda. Hala 3'teyiz.
Hala 3'teyiz. Jaguar çıktı. 4. Tesla şu mavi o çalının arkasındaki. 4. 4'teyiz. Şu neymiş? Şu beyaz da Tesla. 5. Ondan sonra devam edelim. Bak yine şurada toplam 20 arabadan 5 Tesla çıktı. Böyle bir yer. Aha köpeğe bak. Oğlum çok tatlı lan. Ayıcık gibi. Baksana şuna. <laughs> Bu parkta böyle arkadaşlar. Bak şu yukarıda monolit var. Parkın en yüksek noktası. Burada böyle heykeller var. İşte böyle bak çalı, çırpı, çiçek, miçek. Şurada böyle boydan boya bir köprü var. Sağa sola heykel. Güzel bir yer yani. Beğendim. Böyle eski olmayan yerleri turizme kazandırılmasına çok saygı duyuyorum. Merhaba. <laughs> Abi Türkler de geziyor ya. Çok güzel. Evet, Türkleri de gezerken görmek çok hoşuma gidiyor. Neyse işte böyle yeni olan yerleri turizme kazandırılmasına çok saygı duyuyorum. Çünkü biz bunu yapamıyoruz. Yani bizim en turistik mekanımız mesela Ayasofya. Ayasofya 1700 yıllık. Arkadaşlar şimdi bilgiler şöyle genel olarak. Şimdi bu parkın inşaatı 1949 yılında bitiyor. Şimdi bu parkın ismi Vigeland Parkı. Niye Vigeland Parkı? Çünkü buradaki gördüğünüz bütün heykeller var ya, bak şunlar. Burada tam 212 tane heykel var ve bu 212 heykelin tamamı Gustav Vigeland tarafından yapılıyor arkadaşlar. Hepsini tek bir heykeltıraş yapıyor. O yüzden dünyanın tek bir heykeltıraş tarafından yapılan en çok heykelinin sergilendiği açık hava müzesi. Bak tasvirlere bakalım beraber. Tasvirler genelde arkadaşlar bak böyle güçlü erkekler, işte güçlü kadınlar, böyle bir sosyalist hava var. Fark ettiğiniz gibi bak işte o onu taşıyor, bu bunu taşıyor, o kaslı, bu kaslı. Şurada böyle kocaman bir şeyi taşıyorlar. 5-6 tane kaslı erkek böyle kocaman bir çanağı taşıyorlar. Şurada da daha bir sürü heykel var. Birazdan oraya da çıkacağız. Bak şuradaki bütün grup arkadaşlar Türk. Böyle şeyleri görmeyi gerçekten çok seviyorum. Çünkü hani artık abi biz de böyle, Almanlar da böyle toplanıp toplanıp geziyorlardı. Artık biz de böyle geziyoruz abi. Bu çok hoşuma gidiyor. Durumu olanlar en azından tur parasını verebilecekler ya da emekliler var artık. Bakıyorum emeklilere mesela böyle paralarını biriktiriyorlar, biriktiriyorlar, biriktiriyorlar. 300-500 euro turlara katılıyorlar 3-5 günlük. Yani 300-500 euroyu bir emekli durumu orta düzeydeyse bir şekilde biriktirebiliyor. Ve en azından parasını böyle şeylere harcıyor. Bunu çok seviyorum yani. Bak bütün hepsi Türk bunların. Ablalar, abiler, yaşlı. Hepsi böyle ponçik ponçik insanlar. Galiba çeşme burası ama kapalı şu anda. Bu arada arkadaşlar şu köprü dedim ya az önce, orayı da göstereceğim size. Şimdi bu köprünün sağında ve solunda tam 58 tane bronz heykel var. Onların hepsini Vigeland yapmış. Şuradaki monoliti de arkadaşlar bu parka 1920'lerin sonunda koymuşlar. Yüksekliği de tam 17 metre yani. Neredeyse bir 3-4 katlı bina yüksekliğinde falan, öyle söyleyeyim size. Ve bu parkın en sevdiğim yanı tahmin edin ne? Ücretsiz olmasa <laughs> sonuçta Allah'ın parkı yani.
Bedava bir park. Böyle gel abi gör işte. Baksana ne kadar güzel ve boydan boya çim. Türkiye'de bak tek bir tane böyle bir yer yok. Tek bir tane bu kadar büyük yer yok abi. Yaylalar falan var, o kadar. Başka da bir şey yok yani. Şöyle bir park Türkiye'de sıfır. Şimdi şuradan geriye yürüdüm, köprüye geldim. Size köprüyü göstereceğim, sonra Monolith'in oraya gideceğim arkadaşlar. Bak bu Vigeland abi işte bu köprüdeki tam 58 bronz heykeli de kendisi yapmış. Ve böyle bir ortam yaratmış abi, helal olsun. İşte bu adam Gustav Vigeland Oslo için çok önemli bir abimiz. Bak böyle bir heykel var. Bak fark ettiyseniz heykelleri böyle güçlü ve kaslı ve hani böyle güçlü kadın ve erkekleri tasvir ediyor. Hep görebildiğiniz üzere bak. Burada ışık ters, karşıya geçeyim. Bak böyle boydan boya heykeller. Ve bunların hepsi bronz. Zaten bronz olduğunu renginden anlayabilirsiniz. Bronz zamanla böyle yeşilleşiyor. Bak abiler ablalar yine kaslı güçlü. Abi bak şurada abimiz bebek oynatıyor. Dur onu göstereyim size, bak onu çok beğendim. Bak şuradaki abi de beğendi heykeli. Bu arada bu park, bu Vigeland Parkı dünyanın en büyük parklarından biri arkadaşlar. Yani gerçekten dünyanın sayılı parklarından birisi. Baksana şuraya, böyle sonsuz gibi. Ucu bucağı yok. Ayağında ayrı çocuk, sağ kolunda iki, sol kolunda bir. Böyle bir heykel. Güzel yapmış. Şimdi yukarı gidelim. Bir de size bu Gustav Vigeland'la ilgili ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Hatta ilginç iki şey söyleyeceğim. Şimdi ben size bahsettim ya arkadaşlar, bu şeyler, erkekler ve kadınlar hep kaslı maslı, ıvırlı zıvırlı falan. Şimdi bunların kaslı olmasının bir sebebi var. Şimdi burada Gustav Vigeland'in kendi kişisel siyasi görüşüne gireceğiz. Bu arada bu çiçeklerin arasında yürürken öyle güzel bir koku var ki inanılmaz yani. Bu heykeller de bronz arkadaşlar. Yine bak böyle çoluk var, çocuk var, şey var vesaire. Normalde burası bu fışkiye <laughs> çalışıyor normalde bu. Burası aslında bir çeşme. Anladığım kadarıyla normalde su buraya da geliyor. Böyle buraları da dolduruyor ama emin değilim. Öyle şu anda kapalı. Neden bilmiyorum. Şanssızlığıma denk geldi. Hadi şimdi yukarı çıkalım. Yukarı çıktıktan sonra bu parkı size daha detaylı göstereceğim. Ondan sonra şeye gideceğim. Adalar Müzesi'ne gideceğim. Bir de size oraya göstereceğim. Bugün hava inanılmaz güzel.
Ya bu peyzajı da çok iyi yapmışlar. Çiçek miçek. Arkadaşlar abone olun. Kanala abone olun. Katıl butonuna basın. Burası da Monolit'in olduğu yer. Şimdi bak şu kapı çok önemli. Bunu da Gustav Vigeland yapıyor. Evet şimdi bu kapının olayı şu. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle erkekler falan var. İşte böyle kaslı erkekler falan. Eğer daha önce nasyonel sosyalizm ya da Nazi ile ilgili herhangi bir propaganda afişi gördüyseniz benzer erkekler görmeniz mümkün. Çünkü Gustav Vigeland'in aynı zamanda şöyle bir şey var. Nazi sempatizanı olduğu söyleniyor. Çünkü zaten kendisi 2. Dünya Savaşı döneminde yaşıyor. Ve bir de şöyle bir durum var. İronik bu da. Gustav Vigeland kendisi Nobel Barış Ödülü'nün tasarımcısı arkadaşlar. Şu anda verilen Nobel Barış Ödülünü Gustav Vigeland. Yani burada gördüğünüz tüm heykelleri yapan kişi tasarlıyor. İlginç bilgi daha. Biraz ironik aslında. Böyle bir durum var zaten. Kendisi de sanatçı bir ailenin çocuğu. Abisi de sanatçı. Böyle ailece sanat yapıyorlar falan yani. Öyle bir durum var. Gustav Vigeland'le ilgili bilgiler bu kadar şimdilik. Bak sütun full insan böyle. İnsan, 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 insan. Bak abi burası da böyle bir yer. Şimdi Türk kafileyle tanıştık, sohbet ettik, muhabbet ettik. Diyorlar o diyorlar ne yapıyorsun, ne diyorsun burada falan. <laughs> Öyle bir sohbet geçti. Bunu da böyle yapmışlar işte üst üste insan. İlginç yani ama güzel. Beğendim. Şurada bir tane daha kapı var. Yine aynı kapı. Dediğim gibi işte bu kapıları da bizim aynı heykeltıraş tasarlıyor. Ondan sonra şurada bir tane daha şey var. Zaten 3 aşamalı. Şurası, burası ve aşağısı var yani. O şekilde geldiğinizde görebilirsiniz. Hadi şimdi müze adasına gidelim arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Bak bu heykele bayıldım. Ben size saçımı süpürge etmedim heykeli. Tepesinde çocuk, aşağıda anne. <laughs> Kesinlikle doğru. Ben size saçımı süpürge etmedim mi? Çöpe at oğlum. Atmışım. Tamam ben giderim. <laughs> Sonra kalkar çöpe atmaya gideriz. Orada tatlış bir park, göl var böyle. Bak şurada şelale var. Yine böyle millet aşkını ölümsüzleştirmiş kilitleyip. Abi adamlar bak burası şehrin dışı falan değil, şehrin ortası arkadaşlar. Böyle şehrin ortasında böyle bir yaşam alanı var. Nice nice. Neyse hadi gidelim müzeye. Bir de öğrendiğime göre bu şöyle bir şey varmış Norveç'te. Öğrencilerden falan atıyorum 5000 euroya kadar yani 50.000 krona kadar falan vergi alınmıyormuş eğer çalışıyorlarsa. Bir de diyelim işsiz kaldınız. İşsiz kaldığınız zaman devlet size maaşınızın %80'ini sorgusuz sualsiz veriyormuş arkadaşlar. İşte niye işsiz kaldın vesaire yok. 3 seneden sonra hala iş bulamazsan seni işte sosyal yardıma bağlıyor. O zaman da yurt dışı çıkış yasan oluyor. Yani işte yok burada 1000 euro yardım alayım, Vietnam'da kral gibi yaşayayım, Türkiye'de kral gibi yaşayayım, öyle bir dünya yok yani. Bir ilginç bilgi daha var. Bir de galiba burada hiç alkol kullanmaman lazım araç kullanmak istiyorsan. Diyelim alkollü araç kullandınız. Bir sene boyunca ehliyetinize el konuyor ve devlet diyor ki her ay bana maaşının %10'unu vereceksin. Mesela 3000 lira kazanıyorsan 300 lirasını her ay devlete vereceksin gibi bir sistem oluşturmuş. Bence çok mantıklı yani, çok caydırıcı.
Bugün hava çok güzel olduğu için hemen Bogdo Adası'na gidip oraya gezeceğim. Sonra satış yapacağım. O yüzden Oslo Şehir Müzesi'ne atladım. Ve bu arada şehir müzeleri genelde ücretsiz oluyor. Tabii çok değişiyor. Hani ülkeden ülkeye, şehirden şehre. Benim bildiğim kadarıyla ama çoğunda ücretsiz oluyor. O yüzden gelip ziyaret edebilirsiniz. Zaten bu aynı parkın içinde. Bayıldım ülkeye ya. Norveç. Vallahi boşuna dövmesini yaptırmadık ya. Gerçekten bayıldım yani ülkeye. Hastasıyız. Az önce Türkler diyor ki işte fotoğrafımızı biri çeksin falan dedim, ben çekebilirim. Türkçe mi konuşuyor ya diyor bana uzaktan abla. <laughs> Evet, Türkçe konuşuyorum abla. <laughs> Aa, o yüzden anlıyorsun. Öyle bir diyalog geçti yani. Ama dediğim gibi çok güzel bir şey yani, özellikle Türkleri böyle görmek, kafilelerle özellikle yaşlıları görmek. Abi şimdi Türkiye'de İlber Ortaylı'nın dediği gibi insanların dünyaya bakışı değişti. Yani artık insanlar o parayı buldum, ne yapacağız? Düğün yap. Ne kadar? 300 bin lira. O güzel. Parayı bulduk. Ne yapacağız? O ev al. Ne kadar? 500 bin lira. Al al. Değil abi artık. Hala var böyle aileler. Hala böyle yaşantılar var. Yargılamıyorum ve beni de ilgilendirmiyor. Sadece artık insanlar artık önceliklerini değiştirmeye başladı. Artık bazı insanlar seyahate de öncelik veriyor ve bu beni çok mutlu ediyor yani. Rastgele yürürken gördüm arkadaşlar. Burası Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğiymiş. Bak bayrak var şu kapıda. Vay be. Vatan toprağı ha. <laughs> Bildiğiniz gibi bütün büyükelçilikler ve elçilikler o ülkenin kendi toprağıdır arkadaşlar. Oraya herhangi bir şekilde dışarıdan herhangi bir ülke müdahale edemez. Burası da vatan toprağı şu an. Bu arada hazır otururken size bu Norveç paralarını göstereyim. Bunlar çalışırken kazanmıştım bunları. Bak şurada bir tane penguen var, tamam mı? Niye var bilmiyorum. Hepsinde penguen var. Böyle görüyorsunuz mu, parlıyor falan işte. Bu 50. Yani 5 euro yapıyor. 0 atınca euroyu buluyorsunuz arkadaşlar. 1.8'de çarpınca da TL'yi buluyorsunuz. Yani bu neredeyse 90 lira falan. Bu da yüzlükte böyle. Üzerindeki Viking gemisi. Böyle bir sembol yapmışlar. Yine parlıyor marlıyor. Şurada zincirler var. Yine burada penguen var. Bu 200'lük banknot. Bunun da üzerinde şey var. Orkinos. Bildiğiniz gibi Orkinos da dünyanın en büyük ihracatçısı. Dünyanın en büyük balık ihracatçısı olduğu için Norveç böyle bir şey yapmış. Yine penguen, zincir mincir var. Bu da neredeyse 4-370 TL falan. Sonra böyle 500'lük banknotları var. Bu banknotların üzerinde bak Stavanger yazıyor. Bilmiyorum, muhtemelen önemli bir denizci bu. Bu da 500 yani 50 euro. Yani ne kadar yapıyor? Neredeyse 1000 TL'ye yakın. Bunlarda böyle bir şey var. Yani en büyük banknot galiba 1000. Emin değilim ama yani o da 100 euro falan yapıyor. Yine onlara bakmak lazım. 2000'lik de olabilir.